Sıcak hava balonları yerçekimi ve sıcaklık transferinin temel prensipleri sayesinde uçarlar. Şekilde verilen sıcak hava balonu yükselmektedir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Birinci yargıda balona etki eden kaldırma kuvveti balonun toplam ağırlığından büyüktür demiş. Bakın balon yukarı doğru hareket etmekte. Balona etki eden kaldırma kuvveti ağırlığından büyük olduğu için balon yukarı doğru çıkmaktadır. Birinci ifade doğru. 2. Balon içerisindeki gazın yoğunluğu havanın yoğunluğundan küçüktür. Evet, buradaki balon içindeki gazın yoğunluğu havanın yoğunluğundan küçük olmalı ki hava yukarı kaldırabilsin balonu. İkinci ifade doğrudur. 3. Balonun dengede durabilmesi için balon içindeki gazın yoğunluğunun havanın yoğunluğuna eşit olması gerekir. Evet, bu da doğru. Zaten sıvılardan da hatırlayın. Sıvı içerisinde askıda kalan cisimlerin yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşitti. Üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir.